Öncelikle hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size daha önce kullanmayı öğrettiğim Handbrake uygulamasının bana gösterdiği bir hatayı göstereceğim size. Şimdi Handbrake uygulamasını yükledikten sonra kurunca açmayı deniyorsunuz ama böyle bir hata veriyor size. Burada evet'e basmayacaksınız. Google Chrome'u açacaksınız. Şuna hayır diyelim. Google Chrome'dan Microsoft'a gireceksiniz. Microsoft'tan tüm Microsoft'u açıp nokta net'e gireceksiniz. Şöyle büyüteyim daha net görün. Download'dan Windows kısmına geleceksiniz. All nokta net versions. Buraya basıp ben şu ikisini denedim. Bende işe yaramadı. Belki sizde işe yarayabilir. Hepsini deneyin o yüzden. Ben bunu indirdikten sonra iş gördü. Nokta net altı nokta sıfır biri açıyoruz. Buradan Windows'tan x altmış dördü seçiyoruz. Şimdi bende inik olduğu için ya da durun size tekrardan kurayım, daha rahat anlayın. Burayı ben biraz sardırayım. Sonra gelirim. Evet, şimdi çok az kaldı, hemen insin. Kurulumunu da göstereyim. Şimdi öncelikle Handbrake'i indiriyorsunuz. Kurduktan sonra eğer öyle bir hata alırsınız, bunu işlem tamamlandı aç diyeyim. O kendi açacaktır. Bende kurulu olduğu için böyle diyor. Ben onar diyeceğim. Size direkt yükle ya da devam et seçeneği gelir. İkisinden birine basacaksınız. Şurayı da kapatalım. Bu bunu yükledikten sonra zaten başka bir şey yapmanıza gerek yok. Sadece Handbrake'i açacaksınız ve bu kadar. Saat şu an gecenin iki kırk altısı. Gösterebilseydim. Aslında göstermeme gerek yok. Şurada görüyorsunuz. Bu yüzden sizden tek bir ricam var. Abone olup videoya like atıp yorum yaparsanız çok sevinirim. Hatta zil butonunu da açarsanız iyice beni sevindirmiş olursunuz. Şöyle hızlıca bitirsin. Bu arada Handbrake uygulamasını bilmeyenler varsa söyleyeyim. Ee, mesela diyelim bir on dakikalık video çektiniz, YouTube'a atacaksınız ama internetiniz kötü. Yaklaşık dört gigabayt falan yapıyor on dakikalık bir video. Tabii çektiğiniz piksel işte yirmi bin bitrate falan ona göre değişir. Bunu Handbrake'e yüklüyorsunuz. Çözünürlüğü düşürmeden kodlayarak gigabaytını azaltıyor. beş yüz megabaytlara falan indiriyor dört gigabaytı. Şöyle açtığımız zaman evet deyip gördüğünüz gibi açıldı arkadaşlar. Buradan sonrasını eğer merak edenler varsa YouTube'da videosu var, kanalımda var yani. Oradan bakabilirsiniz. Herkese iyi akşamlar, iyi sabahlar ya da hayırlı işler diyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.